Ben
Sen de kimsin?
prensim. Babam kral ve tek çocuğuyum. Bu koca ormanda senin ne işin var güzel kız? Seni yerler burada sonra.
Orman... Ormanda cücelerle yaşıyorum. Cüceler futbol oynamaz. Onlar çiçek toplar, uyur, yemek yer. Arada bir de etrafımda dans ederler.
Ben de dans ederim. Koskoca bir prens var karşında.
Peki prens olduğunuzu nereden bileyim?
Zamana bırak. Ormanda tek başına yaşama. Saçını başını yap. Rujunu kremini sür. Bu ormanda kalırsan tek başına seni perişan ederler, parçalarlar sonra.
Kim? Yedi cüceler mi?
Cüce, müce, hikaye. Bunların cücesi de bir devi de adamı yakalamasınlar Allah muhafaza.
Ama onlar benim arkadaşlarım.
Ben de arkadaşın olurum. Seni saraya götürürüm. Şömineyi yakarız. Sana futbolun bütün güzelliklerini ince ince anlatırım.
Peki ya cüceler ne olacak?
Fena hareketleri, faulleri, yapılan ikili mücadeleleri sana uzun uzun anlatırım.
Ama cüceler?
Bırak onları, onlar ağır bir maçtan çıktılar. Dinlensinler. Sen şimdi geliyor musun benden saraya? Gidelim, gidelim, gidelim. Aa, oturun oturduğunuz yerde. Aa.
O zaman gidip futboldan konuşalım.
İşte hayatımda hep bunları söyleyecek bir kız hayal ettim. Sevgili Şansal, kulakların çınlasın.
Bu dünyada ne diye arasın zaten?
Akıllı, güzel ve futbol sever bir kız. Daha ne isteyebilirim ki? Cüceler, yerden oynayın.